Merhaba arkadaşlar, on dört Kasım Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa, kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Süper Spor Toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat sıfır bir otuzda Bolivya'da Royal Pari ile Vaca Diez karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Royal Pari oynadığı en son karşılaşmada Libertad'ı iki sıfır, Oriente'yi bir sıfırlık skorlarla yenmiş. Tomayapo ile bir bir berabere kalıp Wilstermann'ı iki sıfır, Bolivar'a iki bir kaybetmişti. Vaca Diez'in form durumuna baktığımızda Bolivar'ı dört üç, Guabira'yı üç sıfır, Always Ready'yi iki sıfır yenmiş, Independiente'yi üç sıfır, Vinto'ya ise üç iki mağlup olmuştu Vaca Diez. Royal Pari ile Vaca Diez arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. Saat sıfır ikide Ekvator Ligi'nde Delfin ile Cuenca karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Delfin oynadığı en son karşılaşmada Gualeguaychú'yu da iki iki berabere kalmış. Cumbaya'yı dört sıfır yenmişti. Católica ile iki iki, Letu Iquique ile sıfır sıfır, El Nacional ile ise iki ikilik skorlarla berabere kalmıştı. Cuenca'nın form durumuna baktığımızda Aucas'ta golsüz, Runa ile bir bir, Dep Cuenca Gualeco karşılaşması yine bir birlik beraberliklerle sonuçlanmış. Inter Valle'ye iki sıfır, Católica ise üç iki mağlup olmuştu Dep Cuenca. Delfin ile Dep Cuenca arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük sağlam yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşça